Merhaba Disket Kutusu takipçileri, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasıl anlatsam, nereden başlasam çok sevdiğim dostum Deha. Yani 20 seneye yakın, 20 seneden hatta fazla bir dostumuz var kendisiyle. Fakat kendisi rahatını bozdu bir bilgisayar mühendisi olarak. Dedi ki ben oyun yapmaya karar verdim. Birkaç ay önce bana bir prototip gösterdim ki oğlum siz ne yapmışsınız böyle dedim. Yani bunu böyle hani tamamını erdirmek lazım şeklinde bir süreç geçirdik birlikte. Ve ondan sonra Party Club hayata böyle ete kemiğe bürünmeye başladı. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hepiniz ikiniz de. Ankara'dan kalktınız geldiniz. Nasıl geçti yolculuk?
Vallahi yol iyiydi benim açımdan. Ben kullandım. Herkes yattı. Sessizdi, sakindi.
Üstünü kapatıp horlayanlar var.
Benim
Evet,
<laughs> Aracın
Var.
çekmişsin video.
içerisinde var.
Ortağım sağ olsun onu halletti. Güzel.
<laughs>
Tolu yanımda arkadaşlık yapacağım derken o da bir ara uyuyakaldı.
Ya o birazcık daha sürüşün konforundan ötürü diyelim yani.
Güzel sürmüşsün sen evet.
İşte demek ki güzel sürmüş.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Demek ki iyi bir şoför. Şimdi hocam Party Club'ı nasıl buldun Sinan hocam?
Abi Party Club'ı ben otelde çalışıyorum, bir sunum yapmam lazım.
Gördüğün zaman ilk geldim sana, geldim sana.
Faruk geldi, abi Deha diye bir arkadaşım var, bir oyun gösterdiler bana, aklım çıktı falan filan dedim. Ben de Faruk şey yapıyor, o sırada rakamlara odaklanmaya çalışıyorum.
<laughs> Excel çalışıyordu o sırada.
Ya bakarız ya falan diyorum böyle. Excel'de çalışıyorum. Sonra aradan bir ay geçince falan ben esas olaya adapte oldum.
Evet. Evet.
Hemen almamız lazım GameDev'e şey yapalım, gidelim hemen. Ben atladım trene gittim, sözleşmeyle geldim size.
<laughs> Evet.
Party Club bu sene yerli yapımlar içinde ilk böyle en büyük potansiyele sahip oyunlardan biri olarak çıkıyor ve işin en ilginç tarafı da 17 Mart'ta çıkışını yaptığında 24 saat boyunca alan herkese bedavaya verilecek Steam üstünden.
Sürekli kalıyor.
Evet ama wishlist'inize eklemeyi unutmayın. Çünkü 24 saat 1 dakika deyince abi geç kalmıştım, işim gücüm yemek yiyordum falan. Yok, kaçırıyorsunuz. İlk 24 saatte aldınız aldınız.
Vallahi açık söyleyeyim yani şöyle biz de çok heyecanlıyız. Çok heyecanlandık. İlk ben projeyi gördüğümde, ekiple tanıştığımda dedim bu proje olur. Çünkü hani zaten var olan bazı mekanikleri şeyleri çok güzel yerlere götürmüşler. Dedik beraber birleşelim. O ekiple birlikte yürümeye başladık. Oyuna ben ekledim, onlar ekledi, büyüdü, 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 büyüdü böyle. Zaten çok başarılılar. Yani Tolu çok güzel bir game designer. Atahan var, o da burada zaten aramızda. O da böyle oyunu uçurdu zaten beraber götürdükleri bir iş. Biz minik dokunuşlarla o paketi, hep senin dediğin bir söz vardır ya, hani yaparsın oyunu ama bitirmek çok zor.
Çok zor ucunu bağlamak zor.
Bir yere getirmek çok zor. O fiyonku atıp işte bu bir product, ürün demek, herkes önünde koymak çok zor. Onu beraber şu an sağladık.
Şimdi pardon, çok özür dilerim. Şöyle bir X faktörü var. Deha çok iyi bir oyuncudur. Ben hala kendisini yenemiyorum mesela. Geçen Ankara'ya geldim. Sabaha kadar Mortal Kombat'a tokatladım beni mesela.
Yani
Kendisi Daniel Pesina ile falan yazışıyor bu arada. Orijinal Mortal Kombat'ta Johnny Cage'i oynayan adam falan. Yani öyle derinde kökü olan bir oyuncu.
ya öyle
Dolayısıyla ben Deha'nın o konudaki perspektifi, yani bir oyuncu olarak ne almak istediğini, hissedeceğini, bununla alakalı iş görünür olduğunu da biliyorum. Ama uygulayıcı ekip de iyi olunca gerçekten ortaya X faktörü olan bir proje çıktı yani. Çıkıyor. Pişiyor şu an.
Şimdi 2024'te yani yerli yapım oyunlar ciddi bir ivme kazandı.
Evet.
Supermarket Simulator, Liar's Bar, Fast Food Simulator, daha adını anmadığımız pek çok oyun 1 milyon barajına yaklaştı ve geçti. Şimdi 2025'te bunun devamı, hatta artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Party Club da bunların ilki, yani 1 milyon barajına aday olan,
Evet.
İnşallah.
burayı geçmeye aday olan ilk oyun. Burada co-op faktörü çok önemli. Şimdi biz ilk tanıştığımızda co-op zannediyorum sadece couch co-op vardı.
Couch co-op var yani.
Evet.
Kanepede sarı bir koltukta tercihen oturup 2 ila 4 kişi oynanabiliyordu.
Sarı koltukta.
Orada cesur bir karar verdiniz. Biz de biraz orada itekledik sizi. Siz de çok iyi şey yaptınız, karşılık verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Oyunu online co-op'a çevirdiniz. Yani oyunun çıkışını da bu 5-6 ay ileriye attı.
Evet.
Normalde geçtiğimiz Eylül gibi düşünüyordunuz siz.
Ya olmaz farklı. Bu iş böyle olmaz. Biz bunu online yapmalıyız. Şöyle yapmalıyız. Konsola çıkmalıyız diye gerçi Tola hatırlar o günü.
At.
Ya oyunun şey kısmına zaten hani gidişatında sürekli şey oldu.
Bizim odada.
Az önce bahsettiğimiz gibi hani Türk oyun sektöründe acayip bir atılım var. Çok başarılı oyunlar çıkıyor ortaya. Hani biz şey oluyoruz ekipte. Bir gün tam pazartesi günü gelmişiz, kahvemizi almışız, koymuşuz masaya. Steam'i bir açıyorum. Aa, bir tane oyun işte şeyde kim? Bir Türk yapımcı. Başka bir hafta başka bir şey oluyor. Hani rekabet hissinde hani aynı sektörde tabii ki hani rakip değiliz aslında ama hani biz de daha iyisini yapmalıyız. Bak nereye çıkıyormuş, hani Türk oyunlarının artık bir ismi olmaya başladı globalde. Hani bizim de artık hani bunun aşağı çekmek değil, hani ya çıtayı yakalamaya çalışıyoruz. Yani hani yukarıya çıkartalım diyorduk. Artık çıtayı yakalamaya çalışıyoruz. Online mod gelecek dedi işte Dehabiler.
<laughs>
Ben böyle düşünüyoruz ekipte. Developer soruyor, diyor abi hani şu nasıl olacak? Hani bir mekaniği çıkartmışız Atahan'la beraber. Oturuyoruz konuşuyoruz işte bir hafta, 2 hafta, 3 hafta. Tamam diyoruz, doküman hazır veriyoruz. Sonra developer diyor ki diyor online ne olacak? Şimdi bir 6 ayda hiç online olmadan geliştirdiğimiz için diyoruz işte hani onun ekranında ne gözükecek, onda ne olacak, bunda ne olacak, bunun progresi kimde kayıtlı olacak?
Evet. Bir sürü olasılık yani.
Hani arkadaşlarımıza sormaya başladık aslında. Hani sizde host yani oyunu kuran kişiler mi kayıtlı olsun, altyapısını nasıl yapalım derken hani şu anda umarım bizi utandırmaz. Çok güzel çalışıyor sistemimiz. Hatta şu anki demomuzda da mevcut.
Onu diyecektim tam.
Bir kişiden 4 kişiye kadar istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz demomuzu. Steam sayfamızda mevcut. Hem online hem offline hem couch hem eşli hem solo bir şekilde oynanabilir.
Eşsiz.
Hem eşsiz.
Geçti. Şimdi burada hani denemeyen varsa henüz ya tek, eşle, aileyle, tamam mı? Ya bir toplanın ve deneyin arkadaşlar. Yani başından <laughs> kalkamayacağınıza bizzat ben garanti veriyorum yani ki.
Ya ama sakin oynasınlar.
<laughs>
Yani önemli şeyler.
Kızmamaya çalışsınlar.
Sakin sakin yani, değil mi?
Yani hani çünkü bir ara bozucu taraf olabiliyor.
Aynen.
Evet yani arada keyif.
Yani verdiği görevi arkadaşın yapmazsa. Çünkü hani ciddi ciddi görev paylaşım gerekebiliyor. Yani sen tuvalet temizleyeceksin, sen servisi yapacaksın falan gibi.
Tabii. Bu arada bir temel döngüden bahsetsenize. Ne yapıyoruz Party
Nasıl bir oyun? Evet.
Tolu.
Club'da?
Şöyle oyunumuzun aslında çıkışında hani ben design'da en son dahil oldum aslında ekibe. Bir açıdan öyle oldu. Biz şunu aslında gerçekleştirmek istedik oyunumuzu üretirken. Evet hani biz bir parti oyunu yapmak istiyoruz. Daha Bir şey servis temelini oluşturmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Sektördeki tabii ki başarılı örneklere baktık. Yani bunların en başında zaten Overcooked geliyor. Party diyorum.
Play it up.
PlateUp diyorum. PlateUp geliyor. Bu iki oyunu tabii ki biz bir referans aldık yani. Hani çünkü başarılmış çok güzel bir dinamik var, bir oyun döngüsü var. Ama ne yapabiliriz daha fazla? Servis unsuru var. Servis unsurunu daha böyle işletme, management şeklinde alıp başından sonuna bir kurgu oluşturmak istedik aslında. Yani kapıdan müşteriyi karşılıyorum. Kaç kişi otur? 2 kişi var. Benim masam nasıl? Ve bizim oyunumuzda hayvan tipleri var. Müşterinin tipleri çok önemli.
Müşteriler de, garsonlar da hayvan.
Evet.
Garsonlarımız da hayvan, müşterimiz de hayvan ve hepsinin kendince şahsına münhasır diyebileceğimiz garip huyları var.
Çok iyi, çok çok ya.
İlişkileri var birbirleriyle.
Evet.
Abi çok iyi, gerçekten çok iyi yani.
Yani çok kısa örnek vereyim. Tavşanımız var. Tavşanı alıyoruz, oturtuyoruz. İki tane tavşan huzurlu bir şekilde oturturken yanındaki arkadaş, Dehabi olsun burada, <laughs> kurtu alıyor, o masaya oturtuyor. Kargaşa çıkıyor. Kurtla tavşanı ayırmaya çalışırken masayı kırıyorsun. Üçüncü bir kişiye bağırıyorsun, masayı tamir et. O sırada yanında başka bir fare yere kusmuş sarhoş olup. <laughs> Birisi onu temizlemeye çalışıyor derken bir kargaşa yani aslında
Müşteriler yığılıyor o sırada.
Yiyorsa sırada sinirleniyorlar bu.
yığılma oluyor. Yani kapıdan alıp sadece servisini yapmak değil, istediği servisi yapmak, bir pislik çıkartırsa onu temizlemek, bir yeri dağıtırsa, bir kargaşa çıkartırsa onu ayırmak ve gereken şeyleri onarmak gibi bir döngümüz var. Bu da yetmedi. Biz bir de böyle rastgele müşteri tipleri oluşturmak istedik. İlk başta daha kasabamsı bir yerden başlıyoruz. Bir sonra şehre geliyoruz. Şehirde tabii böyle şehrin ağası geliyor bize, diyor ki sen benim şehrimde böyle mekan işletemezsin <laughs> diyor. Sen huzurlu bir şekilde mekanı işletirken içeriye elinde sopasıyla gelip mekanı dağıtıyor. Adamlarını yolluyor. Onları da aslında hani oyunumuzun kurgusunda hep şey var. Evet servis ama her seferinde başka bir şey de ekleyerek üstüne bunu komple ele almak istedik.
Yani bir şey çıkıyor aslında, hikaye akışı çıkıyor orada ortaya.
Evet.
Bir de her şey kaosa çok müsait. Yani o adam içeriği de yakalayıp dövmeye çalışırken kendi arkadaşını da dövüp çöpe falan atabiliyorsun öyle şey.
Ya ajans çalışanı geliyor. Fark etmiyorsun. Şimdi ajans çalışanı şimdi yok.
Ajans derken?
Ya ajans çalışan, yani Ajanslar Birliği sakın hani bize bir şey demesin, söyleyeyim. Geliyor, laptopunu açıyor, bir tane içecek alıyor. Ya bütün gün oturuyor orada. <laughs> Ya müthiş zarar o adama.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın yani?
Yani o adamı göndermen gerekiyor.
Kardeş Starbucks değil burada.
İşte onu yaptığın anda yanlışlıkla masayı devirebiliyorsun, arkadaşına vurabiliyorsun, gelene vurabiliyorsun gibi hani içeride kurguyu götüren çok güzel hareketler var, mekanikler var.
Ya burada şimdi oynarken kendi hikayelerin çıkıyor ya ortaya.
Evet.
Yani bazı oyunlar senin böyle ailecek eşiyle dostun anı biriktirmeni sağlar. Tamam, Party Club da onlardan bir tanesi. Bence şey yapabiliriz ya ilerleyen dönemde. Party Club oynarken ki en momentlarınızı bize yollayın abi.
Birbirini ısırıyorlar, parçalıyor
Tamam mı? <laughs> Tamam,
Tabii tabii.
birbirini.
Ya oyunu çekme, yani capture oyunu değil de kamera kendimizi çekerse daha stresli, sıkıntılı anlar var.
yaşadığınız anları falan gibisinden. Tabii tabii. Tabii tabii.
Yani kavga dövüş aramızda oluyor.
Aynen. Tabii tabii. Aynen. Tabii tabii. Aynen ondan bahsediyorum zaten.
Yani bizim oyunda aşk var, işte Ne bileyim saygı var. <laughs> Böyle hani birbirine heyecanlı.
Peki en önemli şey, şimdi oyunumuz 4 günde çok ciddi bir wishlist aldı. Ya 40 bin wishlist'i geçti şu anda ve ilk gün oyunu ilk 24 saat çıktıktan sonra bedavaya vereceğinizi duyurdunuz. Bu nasıl hissettiriyor size?
Beni çok <laughs> çok heyecanlı hissettiriyor.
Karışık hissettiriyor çünkü bunu anlatırken de birazcık hani ekibe bile aktarırken böyle şey, nasıl ya, nasıl olacak, hani bedava mı yapacağız, full mü, bir gün o mu, ona bir açıklık getirmek istedim. Şu şekilde oluyor: 17 Mart 2025 tarihinde oyunumuz Steam'de yayınlanacak ve yayınlandığı tarihten itibaren 24 saate özel bir şekilde oyunu bedava alabilirsiniz. 25. saatte o fırsatımız kapanıyor. Bu da ilk gün hani bize şu anda yayın öncesi aşamada bize destek olan kişilere bir hediye aslında.
Evet ve biraz da şey düşünüyoruz burada. Hani yaptık bir, evet bu bir Türk oyunu, bir indie stüdyo. İlk büyük oyunu, çok büyük bir oyun.
Evet.
Onu zaten hani beraber de söylüyoruz. Hani gelin bunu beraber bir elimizi taşın altına koyalım. Test edelim, bakalım, geri dönüş yapalım, bir community yaratalım, güçlendirelim hissi de var bunun içinde. O yüzden böyle bir...
Bence de yani ben de öyle düşünüyorum. Party Club bence de kendi topluluğunun omuzlarında yükselecek bir oyun olduğunu düşünüyorum ben de. Topluluk etrafını düşünmek çok önemli oyunlarda. Bu nedenle yani asıl kartopu etkisinin yıl içerisinde katlanarak artacağını düşünüyorum ben yani. Özellikle her oynadığın zaman farklı bir hikaye seni bekliyor ya. Eskimeyecek, zamansız bir yapısı var oyunun.
Evet.
Hani oynadım da bir kenara koyduk falan gibi değil de böyle insanların hadi akşam eş dost toplanıp hadi bu akşam bunu oynuyoruz diye diyebileceği bir oyun. O nedenle hani bunun üzerine sürprizler hiç bitmeyecek yıl içerisinde. Onu da söyleyebilirim yani, aklımızda çok şey var ya bununla alakalı.
Overcooked'da çok benziyor diye eleştiriler alıyorsunuz. Ben bu konudaki düşüncelerinizi de almak istiyorum aslında.
Vallahi iyi ki benziyoruz. Yani iyi ki çok çok
Aslında yani
Yani bazı noktalarda
benziyoruz yani.
Evet.
eleştiri olarak almıyoruz bile bunu. Hani evet eleştiri şeklinde atılıyor ama bunu evet hani demek ki bazı şeyleri başarabilmişiz diyoruz. Ya aslında şunu gözlemledim ben, hani topluluk tarafına da bakıyorum oyunu. Oyunu oynayan kişiler evet benziyor ama şunları da var diyebiliyor.
artı iki kuralı, o benim de her yaptığım işte uyguladığım bir şeydir. En iyisinden esinlen ama artı iki kat mutlaka içine. Sizde bunlardan birincisi beklenmedik olaylar ve müşterinin işin içine dahil edilmesi. Müşteri mevzusu şey yapıyor, yani kaos ortamını kontrol etmen gereken şeyleri bir tık daha zorlaştırıyor. Yani özellikle biraz challenging oyun sevenlerin, birbirine işi zorlaştırarak <laughs> eğlenmeyi sevenlerin çok hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Sen çok kritik bir şey söyledin dediğin gibi. Yani şimdi tabii genel geçer oyuncu kitlesi bunu bilmek, ondan sonra bunu böyle benimsemiş olmak durumunda değil. Sonuçta tüketici eleştirebilir, hakkıdır da her şekilde. Fakat şey çok kritik bir şey senin söylemiş olduğun şey. Hani belli bir çıtaya gelen, özellikle belli türlerde belli bir çıtaya gelen ürünlerin üzerine biz ne koyabiliriz mantığıyla yaklaşmak. Zaten bu kritik olan şey bu. Bunu ancak oynayınca görürsün. Deneyimleyince görürsün. Ha dersin yani uzaktan belli bir şeye benzetmen çok normal.
Çünkü her türü her tür benzeyebilir diye oyunun kendi gerçekliği içerisinde. Fakat oynadıktan sonra o farklılıkları ortaya çıkınca deneyimleyebilirsin ancak. Yani oynadıkça böyle o süreç geçirdikçe anlayacaksın yani. Senin bahsetmiş olduğun o hani anlık anlık böyle kriz çıkabilme şeyleri, böyle anlık ne oluyor? Yani biz ilk prototip oynarken bile yapıyordu. Kulakları çınlasın, Efe'yle oynattılar bana. O da çok eski arkadaşım benim. Buradan selam olsun, o da Ankara'da. Onunla ben ilk oturduğum zaman Efe de iyi oyuncudur şimdi. Neler yapmaya başladı? Bir kuyruğundan çekme falan da o zamanlar vardı yani.
Ya Efe evet bayağı böyle güzel kurcaladı. Hala kurcalıyor. Fırsat buldukça ben de gidiyorum şey yapıyorum, onu oynatıyorum. Çok güzel mekanikler yakaladık. Yani farklılıkları nelerdir? Yani çok anlatılır. Yani genelde Orkut'u benzeten yerde hani oyuna baktığında yukarıda birileri servis yapıyor.
Evet. Evet.
Oradan yürüyor. Ama işte biz mesela ortamı sen kurmak zorundasın.
<laughs> Aynen.
Management sende. Hangi masayı kaç tane alacaksın? Nereye koyacaksın? Gün bittikten sonra neler ekleyeceksin restorana? Bunları hep hesaplıyorsun. Belli bir alana bunları dizmek zorundasın. Ona göre hızlı yaparsan bölümü başlatıyorsun.
Ya bir şey itiraf edeyim mi?
Yani
Sen bu anlattıkça canım oynamak istedim biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Ya, bazen bana böyle disket kutusunu çekerken oluyor biliyor musun? İşte Resident Evil'dan, Silent'dan falan bahsederken lan mesai bitse de gitsem <laughs> evde ben oynasam falan diyorum.
Bana da oluyor ya.
bu
Oluyor değil mi sana da?
Evet.
Şimdi bak Party Club'a oluyor şimdi şu anda bana
çocuklarla çok zevkli oynanıyor.
Dün God of War çekiyorduk ya, gideyim de ilk üçlemeye bir daha bakayım falan demiştim.
biliyor musun? Kanama canım yemin ederim aşerdim şu anda gidip Party Club oynayayım falan filan gibisinden.
Ki yeni bölümler çok keyifli.
Ya zaten şu anda şunu da yaşıyoruz. Dediğin gibi abi hani son bir hafta bile değil yani 4 günde yaklaşık hani bir yılda biriktirdiğimiz istek listesi sayısının 10-11 katına ulaştık. Bunda hani birçok etken var. Hani yabancı basında, yerli basında ilgi çekti. Belli bir beğeniye ulaştı. Sosyal medyada yani çok fazla yerde paylaşıldı. Ve hani şunu da yaşamaya başladık. Yani bir içerik çekiyorum, paylaşıyorum. 2 gün sonra yorumu geliyor ama hani bir de yoğunluğu var, baskısı var. İlk başta ya biz buralardayız, ne yapacağız, hiç kimse takip etmiyor şu anda, acaba bir şey olacak mı diyorduk. Şu anda çok kişi takip ediyor, biz ne yapacağız oldu.
Ne yapacağız?
Bir şey paylaşıyoruz, hemen ekipte zaten yeni mekanikler üretiliyor, yeni harita ekleniyor, yeni karakter tipi ekleniyor. Ona bir yorum geliyor ama yani onu biz çoktan çok farklı bir yere ulaştırmışız. Yani çıkana kadar da bu devam edecek bu şekilde.
Tabii tabii.
Oyun bu arada 17 Mart'ta. Evet, 17
Evet.
17 Mart.
Mart'ta çıkıyor. Siz de wishlist'inize ekleyin ki kaçırmayın 17 Mart'ı. Oyun bir de yaşayan bir oyun olacak. Yani böyle
Tabii. Bir de onu mutlaka
Öyle bir niyetimiz var.
co-op olduğu için yani hem içerik eklenecek, bir kısmı bedava, bir kısmı ücretli olacak falan ve community ile birlikte büyüyecek bir oyun bu.
bahsediyor aynen.
Öyle bir niyetimiz var. Yani Core ona izin veriyor. Challenge'lar ekleme, işte oyunu büyütme, ne bileyim başka bir şeyler kenarına oraya ekleme, büyümüş, beğenilmiş oyunların karakterlerini içeriye koyma, onlarla böyle fikirler, şeyler çok elimizde.
Var bayağı bayağı var evet.
Yani evet hepsini çok rahat
Sıkıntı bayağı.
Ya
yapabiliyoruz. Ekip çok kuvvetli çünkü. Çok hızlı da üretebiliyor.
Türkiye'deki konsol ve PC oyunu, yani mobil haricindeki oyun ekosistemi 5 sene önce brightness'ı kısılmış texture'lı korku oyunlarına saplanmış kalmıştı. 5 senede geçirdiği evrim gerçekten çok gururlandırıyor beni.
Gerçekten demek ki arka planda kaynayan ve fırsat kollayan bir şey varmış, yetenek havuzu. 5 sene içinde çok ciddi bir yere geldi. Yani
Ya ben şöyle düşünüyorum. Bir parantez açayım oraya. Tabii genelde disket kutusunda işin iş geliştirme kısımlarında çok bahsetmiyoruz ama Türkiye, yani ülkemizdeki mühendislik becerisi çok yüksek bence.
evet.
Yani mühendislik formasyonu sadece bilgisayar mühendisliğinden falan bahsetmiyorum. Mühendislik yaklaşımı ve bununla alakalı pratik çözümler ülkemizde yaşamanın getirmiş, ülkemizin temel döngüsünden de kaynaklı olarak çözümcüyüzdür yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O nedenle ben üretim kalitesinde ciddi sıçrama olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani çok kısa süre içerisinde.
Tabii tabii. O şey var ya, kuralları kırmadan bir şekilde bükelim veya etrafından dolaşalım.
Evet, etrafından uğraşalım.
Mantığım oyun yaparken de çalışıyor arka planda Türkiye'de ve çok ciddi ivmelendiriyor şu anda bizi. Ya Party Club gerçekten hem çıkış tarihinin çok yakın olması hem de zaten yani biz ilk gördüğümüz anda oynanabilir haldeydi.
Evet.
Ne oyunlar görüyoruz yani inşaat halinde oyun görmekten bitmiş oyun oynamaya <laughs> unuttuk diyebilirim. Şu an gelmekte olduğu noktayla gerçekten çok heyecanlandırıyor beni. Hem beraber çalışacak olmamız hem de ayrıca bir oyuncu olarak. Overcooked'u da eşimle, kızımla falan böyle yaka paça oynadığımız için bir sonraki bizim şeyimiz o olacak. Yani birbirimizi boğazlama oyunumuz sizden gelecek.
Bize o zaman güzel anarsınız diye böyle <laughs> oynarken
İnşallah. Deha!
Aynen hatırlayın.
o çok önemli bizim için. Biz de çok keyif alıyoruz. Oynarken kavga ediyoruz, kızıyoruz, <laughs> testlerimizi yaparken.
Kaç kişilik ekip bu arada? Ekibe de bir selam yollamak lazım mutlaka.
11 kişiyiz.
11 kişi.
Söyleyin.
Lucid 11'de,
Lucid Eleven abi.
Lucid 11.
Lucid 11'da
Aynen.
Peki büyümeniz gerekti.
şirketimiz adı.
Lucid ismini mi değiştireceksin?
Yani artıyla yanına eklemeyi <laughs> öneriyorum ben, bilmiyorum, böyle kenarına artı 1, artı 2 diye büyütürüz.
<laughs>
Bir şekilde ona bir yol bulunur.
Yani büyümeniz gerekecek gibi geliyor bana. Yani oyundan aldığım vibe şu anda ve büyümeniz gerekeceğini şey yapıyor. İsminizi değiştirmenize tabii ki gerek yok. Burada <laughs> 11 kişiyiz biz dediniz.
Ya Team 17 17 kişili değil yani.
<laughs>
Hani.
Değil, evet.
Yani sonuçta yani.
Hakikaten. <laughs>
<laughs> Evet, bu senenin hit potansiyeli taşıyan büyük prodüksiyonu Party Club'ı istek listenize ekleyin, oynayın. Oynayalım hatta hep beraber. Bana istek listesi atabilirsiniz.
Şu anda oynayabilirsiniz bu arada demo
Evet.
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 versiyonunu. Demo versiyonunu update etmiyorsunuz ama değil mi?
Online oynanabiliyor.
Ana oyuna odaklandınız.
Demo versiyonumuzu en son
Ettik. Yeni ettik.
Ettiniz, tamam.
yani her sürekli ediyoruz aslında.
Çünkü hayvan ragdoll fizikleri falan gelişmişti.
Evet.
Biraz daha
Hı hı.
Tabii onları yaptık.
pofuduk böyle tüyler birbirine giriyor falan şeklinde olmuştu.
O en son o festivalde 5.
Evet.
mi olmuştuk? En çok oynanan,
En çok oynanan 5. Ha, bu arada şey vereyim mesela standart bir oyunun median play time'ı vardır. Bir de ortalama play time vardır Steam backend'te. Party Club'ın demosunun median play time'ı 2 saat 47 dakika.
Evet.
Yani burada oturunca kalkamıyor.
Giren çıkmıyor. Oyun yani demoda ne kadarlık şey var? 30 dakikalık falan içerik var. Bu
yani hay
Yani
hey maşallah
maşallah dediğimiz
Evet yani.
şeklinde.
bir şey bizim için.
Aynen. Kaşlar gözler oynatan rakamlar bunlar yani.
<laughs> Yani başına oturan kalkamıyor demek oluyor yani.
<laughs> Bilenler. Aynen. Kalktınız sabahın 6'sında bir cuma sabahı Ankara'dan geldiniz. Aç bir ilaç. Çok teşekkür ediyoruz size.
biz teşekkür ederiz.
Ama çok güzel doyurdunuz.
Kahvaltınızı hazırladık biz burada, evet.
Çok güzel doyurdunuz.
Tahire ablaya teşekkürler.
Anlaşın neredeyse.
Oralardadır diye tahmin ediyorum.
Çok heyecanlı bir Mart ayı bizi bekliyor gerçekten 17 Mart'tan sonra.
Çok.
Yani hani Mart ayı zaten heyecanlıdır da bizi daha da ayrıca heyecanlı
Evet.
Aynen öyle.
bekletiyor.
Arkadaşlar siz de wishlist'inize eklemeyi ve demoyu oynamayı unutmayın. Demo hakkındaki görüşlerinizi de mutlaka yazın. Bak onu da söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Oyun hakkındaki görüşlerinizi de yazın. Ekip hakikaten psikopat gibi kim ne istiyor takip ediyor şu anda. Görüşleriniz oyuna iyi yön verecektir diye tahmin ediyorum. Senin eklemek istediğin bir şey var mı ağabey?
Çok teşekkür ediyorum tekrar dostum. Ayaklarınıza sağlık. Vallahi sonunda burada buluşmak da varmış yani. Yıllar sonra.
Bunların dostluğu benden eski bu arada ya. Ben kıskandım.
<laughs> Tabii bebektik canım o zamanlar.
Fotoğraf koyarız.
Bayağı bebek.
GTA videosunu beraber çekmişlerdi bunlar.
O, tabii onlar o kadro işte yani. Sevgili Disket Kutusu takipçileri, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.